Rest.
Lan oğlum neyin resti ne resti lan? Sıra sende değil ki. Ya şu adama iki haftada şu oyunu oynamayı öğretemedik ya.
O zaman gördüm.
Rüstem abicim şuraya bir bakar mısın? Bunu da gördün mü lan bunda?
Bak.
Bir şey yok orada.
Demek ki kuş varmış uçmuş gitmiş.
E, antrenman koçu Münir Bey, e, sıra size gelmeden rest diyemezsiniz. Biri rest demeden de gördüm diyemezsiniz. Bunları da biz öğretmeyelim size. Bana da Sadi öğretti.
Kavga etmeyin çocuklar. O zaman rest.
Şimdi gördüm diyeceğim.
Ben pas diyorum ya.
Senin ben ebeni sikeyim arkadaş, batırdın oyunu ya. Tamam lan. Ben de gördüm lan gördüm. E, Rüstem abi.
Pas.
Kare iki.
O ne? O ne lan? Lan arkada bir dakika bir dakika. Demin ben burada kart çekerken kupa ikiliyi ben gömdüm buraya. Ben gö- Bu adam kart çalıyor. Kart çalıyor.
Şişt, bey sakin ol. Öyle şeyler söyleme. Ağır ithamlarda bulunma Rüstem amcamıza.
Neyine bulunmayayım hanım? Benim kupamı çaldı kupamı. Benim kupam o. Benim kupam. Ver kupamı geri.
Ne diyorsun lan sen? Trabzonlu lan bu.
Salihciğim, sayısalım iyidir bilirsin. Özellikle bölme işlemini çok iyi yaparım. Bölen, bölünen. Bu da kalan. Al. Dolmuşta bozuk mozuk lazım olur kullanırsın. Utanmıyor musun oğlum lan? Baban yaşında adam ya.
Bana ha. Bu kadarını ben de beklemiyordum.
Çocuklar, bir yanlışlık oldu herhalde. Yoksa, yoksa ben hile yapmam. Neyse, siz daha fazla kavga etmeyin. Benim de sahnem geldi zaten. Ben gideyim, siz oynamaya devam edin.
İyi. İyi. Dedi. Dedi. İmi. Ama. İyi dememiş. Dedi.
E biz yanlış oynadık zaten. Sen değil ki o başlayacaktı. Ya hem yanlış oynadık hem adamın kalbini kırdık. Ama böyle oluyor mu ya?
Rüstem abi, müsaade var mı abi?
Tabii ki Salih Beyciğim. Buyurun. Ben de çıkıyordum zaten.
Abi ben dün gece pişmanlıktan sabaha kadar deliksiz bir uyku uyudum abi. Yedi senedir böyle bir şey olmamıştı abi.
Estağfurullah Salih Beyciğim. Büyütmenize gerek yok.
Abi öyle şey olur mu? Ben çok pişmanım. Lütfen abi. Sana kendimi affettirmem lazım. Dile benden ne dilersen.
Estağfurullah. Böyle şeylere gerek yok.
Abi bir gece daha deliksiz uykuyu benim bünyem kaldırmaz abi. Dün internet şirketinden aradılar. Bir sıkıntı var mı diye sordular. Bizim oranın komple internetini ben tek başıma sömürüyormuşum abi. Abi bir şey iste benden. İste yapayım.
O zaman bu akşam setten sonra buluşalım. Bir yere gideceğiz seninle.
Abi özür dilediğime beni pişman edeceksin değil mi?
Bakalım inşallah.
Tipe bak A M K.
Saç! Saçtan kimse yok mu? Allah kimler yaşıyor amına koyayım buralar nasıl yerler ya? Ya Rüstem abicim soracağım ama korkuyorum. Bizim burada ne işimiz var ya?
Eski bir defteri kapatmaya geldim. Senin üstün yeteneklerine ihtiyacım var. Ama önce şu güvenlik kamerasını etkisiz hale getirelim. Bana bak, açabilir misin kapıyı?
Ya abi benim mesleğim nedir ya? Kapıyı açarız da abi yanında alet edevat yok ki. Dur bakayım. Tamam, kilitli değil. Ama yine alet lazım abi. Ahmet Kural bütün kredi kartlarını aldı. Sende kredi kartı var mı?
Ben de. Kredi kartı. Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey daha var. Bir daha var.
Yalnız Rüstem abicim bu yedili senin elinde kalmasın, yedili üçlü çektirir. Sonra adaş kaderi yaşama. Ya sen de... Dur dinleyeceğim. Ta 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 tam, açıl susam açıl. Buyurun efendim. Abi dur ben bir ışıklar nerede bulayım?
İşte orada. Görgüsüz herif bir de girişe koymuş.
Neyi koymuş abi?
En iyi dövüş sahnesi ödülü. Cavit hastaydı o gün. Yerime geçebilir misin dedi. Giydim şövalye kaskını. Dedim Cüneyt abi elinden gelen ardına koma. Komadı. İyi bir dövüş çıkardık. İşte o sahne bu ödülü getirdi o sene.
Ha, ödülü tabii Cavit'e verdiler. Vay anasını satayım.
Kasta onun adı yazılıydı. Alacağım tek ödül olacaktı o. Yalvardım Cavit'e bana ver diye. Bana mısın demedi.
Abi bu ödül senin hakkın. Al ödülü gidelim.
Ne alması lan? O gün olsa kıymetliydi. Şimdi ne işime yarar benim?
O zaman burada ne arıyoruz abi?
Tut şunu. Tut. Tut.
O ne?
Onun hakkı bu Salih'ciğim. O ödülün hakkı bu. Yapamadım lan. Böyle gizli saklı girmek gerdi beni. Halbuki zırt pırt gelir. Bana bak. Sen yapacaksın.
Nasıl abi? Abi saçmalama gözünü seveyim.
Bana bak. Bu gece bu ödüle işenecek. Ulan sen demedin mi? Ne dilersen demedin mi? Sen yapacaksın.
Ya arkadaş en düzgün adamlar bana gelince Hannibal Lecter'a dönüyor ya la. Yine de yapayım, söz verdik bir kere. Abi tabii ben de strese girdim şimdi yaşını ölmeden. Abi benim iki numara geldi.
Ne diyorsun lan?
Çok fena geldi, tutamıyorum.
Ulan tut ulan. O kadar demedik tut.
Yok tutamıyorum. Dur bir şey yapayım. You cannot pass. Abo. Havar Rüstem abi havar. Oy Ya arkadaş ben anlamadım ki bu polisler nasıl bu kadar hızlı geldi ya?
Ulan öyle ses çıktı ki komşuların hepsi uyanıp polise haber vermişler.
Abartma abi, öyle bir ses çıkmadı yani.
Ulan iki tane dişi olsa baba diyecekti resmen. Hiç ses çıkmamışmış. Bak.
Tamam abi tartışmayalım ya. Azıcık kay da yatayım ben şuraya.
Ya, ya hay Allah, Allah Allah. Bak bela mısın?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.